Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Skyblock 2'ye devam ki. Aa! Neyse arkadaşlar, şimdi önceki bölüm böyle güzel bir küçük ufak ada yaptık. Şuradaki kum adasını kestik. Buradaki cobblestone generator'ı ikili yaptım. İkili yapmıştım zaten. Garip bir şekli var. Şöyle bir şey yaptım. Ama dur, ondan önce bir kazma alayım ve benim arkadaşım söyledim bir ada yap dediğim, gördüğüme göre odun adası yapmış. Ve içine bir tane sandık gizledim. Kanka. Garipsedim şimdi. Şunu alayım. Peki, önceki bölümü izlemeyenler gitsin izlesinler. Maden odası falan filan yaptıracağım demiştim. Yapacağım demiştim daha doğrusu. Yaptıracağım değil. Böyle küçük bir yer yaptık kendimize böyle. Hiçbir şey çıkamıyoruz. Sadece şöyle çıkış var. Hoppala. Tabii ki de bunu böyle kazmak zorundayım ve sonra bom diye yerleştirdim. Ya. Oraya tabii gideceğim. O adaya gideceğim. Basamaklarım var bayağı. Şu adadan gitmeyi planlıyorum. Burası daha yakın hatta. Basamak koymasak iyiydi be ga. Ben burayı kıracağımı söyledim ama kırmaya üşendim. İşte kırmaya üşendim. Arkadaşıma söyledim kır diye, o da mı üşendi acaba ya? Arkadaşım değil daha doğrusu. Kuzenim ama ben arkadaş değildim. Alışkanlık olmuş artık dilime. Ulaştık ya. Yeah boy. Hadi bakayım. Şimdi güzel bir odun adası yapmış arkadaş. Kuzen abi. Eyvallah. Oduna ihtiyacımız vardı. Her türden odun yapmadın inşallah. Sadece bu gördüklerimdir. Yapmış mı acaba? Yapmış. Bütün meşe çeşitlerini kullanmış arkadaşım. Canım abim. Canım kuzenciğim. Niye bütün meşe çeşitlerini kullanırsın da?
Garajım mı vardı be? Bir de eşit yaptıysa var ya. Ay. Bir döverim oraya gidip. Ona gidip bir döverim. Arkadaş, arkadaş, arkadaş. Arkadaşım var benim. Aha. Lan ben dedim aa sandık kesin içinde güzel şeyler vardır. Bu ne lan? Allah'ım içim soğudu yarabbim. Bütün meşaleleri kullanmam da ekstra bir garip oldu. Neden ya? Neden? Neden? Hayret, 3 katman yapmış. Evet, bu arada sesini kısıyorum. Şöyle sesini bayağı bir kıstım. Şu an bana sesi gelmiyor. İşte kulağımı hoparlöre yaklaştırıyorum, öyle anca sesi geliyor la. Hayret, neyse. Bu ikinci bölümü. Birinci bölümü güzel geçti. Bu bölümde adayı büyütmek gibi bir şeyim var. Gereksinimim var. Yani 3, 5, 6, 7 stack belki cobblestone kazacağım. 6, 7 tane kazma gidecek. Bilmiyorum yani. Büyük bir ihtimalle benim hedefim şu. Yani hani slab yapıyorum ya bunlardan. Basamak. Basamak yapıyorum. Basamağı yaptığımda 3 3 veriyor. Yani 3 tane de 6 tane. 3 stack 64'lük olursa 3, 6, 9, 9 stack kazacağım diyorum ben size. Bu arada benim çıkışım nere?
Benim çıkışım neresi? Ona göre bir hesaplama yapacağım da. Tamam, anladım, burası. Okey. Buraya da belki ilerleyen zamanlarda mobile farmı falan filan dikebilirim. Arkadaşlar dedim biraz uzak yap. Dedi niye uzak istiyorsun? Benim dediğim sen uzak yap. Ama ya dinlememiş. Yine yakın yapmış şerefsiz. Şerefsiz. İzliyorsa onu şerefsiz dediğimi de duysun. MLG, MLG, MLG. Yapamadım. Bir Minecraft uzmanı mıyım lan? MLG, MLG, MLG diyorum. Hepsini soyulmuş kütüğe mi çevirsem? Ama baltam yok. Ama baltam yok. Neyse oyunu kütüğe çevirebiliyor muyum? Bak. Tam çevirebiliyorum. Bunları da çevirebiliyorum. Dönüştüreyim. İken. Yani bak bunu koyarım. Bu okey, bunu koyarım. Nereye koyayım? Şuraya koydum. Işık. Yeter artık, büyümüyor mu sende? Ama ağaca gerek kalmadı ki. Beni kırsak mı? Kır. Büyük bir ihtimalle alan dar diye büyümüyor. Arkadaşlar ben burada videoyu ufak bir bölebilirim. Hatta şu anda böyle. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sabah oldu. 2-3 kere. Ben bunların hepsini kapattım. Videoyu duraklatmayı unutmuşum. Durakta şey unutmuşum yani işte anladınız siz. Durdurdum yani. Durdurdum ama durdurduğum yerde unutmuşum. Eto, eto, eto surprise. Evet yani 5 6 9 stack kazacağım dedim. Ciddi ciddi 9 stack kazdım. Ciddiyim bu arada, 9 stack. Cidden kazdım yani.
Yalan değildir. Ben YBJ'yim. Yani çok kolay usta ya. Mobil bana daha da kolay geliyor. Yani ben her şeyimi mobilde yapacağım ya. Ben artık mobilciyim. Mobil. Hop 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 hop. Şöyle hoppala hop. Hop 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 hop. Yani bakın dediğim gibi buraya yeni yeni yerler eklenecek böyle. Çiki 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 çiki. Çiki çiki baba. Ey, çiki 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 baba. Çiki çiki baba. Hop hop hop. Hop, hop. Şu anda hiç durmaya niyetim yok. Flash hızıyla gittim. Tam yerinde durmuşum. Yani bakın ay, gözüm korktu la. Tam yerinde niye durmuşum diyorum. Bu yüzden diyorum. Yani bak anam buraya 9 stack yetmez anacığım. Anacığım, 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 anacığım. Of, ben sustum ya. Videoyu burada susarak devam ediyorum. Burada canım sıkılıyor. MLG yapacağım. MLG yaptım ama nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Eski su yerime gidiyorum.
Bir yere gitmemeyi tercih ediyorum. Onun yerine bir slime eklemeyi tahmin ediyorum. Slime'ı görüyorum. Koşuyorum. Bir vuruş atıyorum. İki vuruş atıyorum, ölüyor. Ve büyük bir slime görüyorum. Onların abisi sanıyorum. Vur diyorum paşam, vur diyorum, vur diyorum. Vur. Vur. Burada deliriyorum ha. Yeter lan. Bu temelcisini salıyorum artık diyorum. Burada şarjım 5'e düşüyor. Diyorum böyle işine bakayım. Şarjım 5'te devam ediyorum. Son anda duruyorum. Ve evet, bu gecenin karanlığında MLG yapamıyorum be. Niye yapamadım? Takdirde. Bu sefer yapacağım. Dedim. Azıcık yaratık avlayayım dedim. Azıcık yaratık avlayayım dedim ben. Nasıl demişim? Sessiz ve kılıçsızım. Oo, tamam tamam tamam, dur dur dur. Şunu attım. Vur bana. Helal olsun. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu bölüyorum. Burayı halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kapladım. Bitti sayılır. Zombi sesleri geliyor. Selamun aleyküm. Hayır, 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 hayır. Selamun aleyküm diyeceğim ne? İçinize atlasam ne olur? Ölürüm, o yüzden bunu yapacağım. Geceler artık daha tehlikeli.
Hadi lan. Aa, patatesim oldu. Yes. Normal dünyada çok acıkırım. Benim bu dünyamda niye bu kadar çok acıkmıyorum? Niye bu kadar çok acıkırım? He kanka, çık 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 çık. Ne lan? Ay Allah'ım. Keşke koymasaydım bunu ya. Kırsam odun kömürü veriyor değil mi ya? Kırsam mı acaba ya? Ama belakun yok ya. Evet bak şimdi bak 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 hop. Yuh. Üf. Dream. Dream, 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 dream. Dream, dream. Hey, where are you, I? Show you off, dream, dream and go. Şerefsiz slime. Bekle, gel sen buraya, gel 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 lan, gel lan gel. Çok hızlı vuruyorsun ibne. İbne ibne ibne. Hile. Şş, gel gel gel. Gel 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 gel. Hadi gel vur. Hadi vur. Allah yanına ışınlandık bak bak. Bak çok hızlı vuruyor, çok hızlı. Bak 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 bak. Bak bak bak. Böyle mal ederim işte. Slime'lar. Hani lan? Hani lan vuruyordun? Böyle mal olursun işte. Dream on, dream on, get us up. Dream, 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 dream. Hey, can you show you more? Ben yine bir gideyim. Bunları yerleştireyim. Bay bay. Havuz mu yapsak lan burayı?
Evet. Şimdiki sırada ne var sizce? Bu hayvanları, bu hayvan güzel hayvancıkları yerleştirmek var. Videosu çok oldu. Mekke bugün çok üzgün. Ana bugün az balta altacağım. Ana Mekke bugün çok üzgün. Ana bugün az balta alacağım. Anne Mekke bugün çok üzgün. Ana bugün az balta alacağım. Atacağım, atacağım. Arkadaşlar McQueen'i bugün asfaltı ağlatacağım. Ciddi ciddi. Sizin burayı toprak mı yapsaydık ya? A, B, C, D, D. Anam. Gittik ya lav. Bence bunların burayı toprak yapalım. Lan gel lan buraya küçük baltalı. Aldım lan. Ha. Tabii ki de bakalım şimdi yani. Dur bir bakayım bakalım. Toprağımız yeter mi? Aa, yeter ya. Niye yetmesin? Az bir şeyini kaplarız. Şöyle yarısını kaplasak yeter. Hayvanlar en azından doğabilsin. Toprakta veya çimende doğuyor hayvanlar. Yaratıklar taşta, çimende, her yerde ama hayvanların belli bir doğma kuralı var. O da çimendir. Hayvanlar sadece çimende doğabiliyor yani. Gidin bir taş base yapın, doğmaz. Yerin illa çimen olması lazım. O zaman madende de doğarlardı. Ama doğmuyorlar. Niye? Kural böyle usta yani.
Lan güzel oldu lan. Yani burada bir koyun doğuyor. Oy anam oy anam oy. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bu yerde de 10 etti değil mi? Aynen dostum. Bak 8, 8, ip. Tamam şimdi dostum. İlk önce tavukçuklar. Fırlayın. Niye direkt taşa geçtiniz lan? Şu an yine koyuncuklar. Fırla, fırla. Senin için fırlama. Pu, pu. Yay. Tohumumuz yok ama. Bir tek bir tane kemik tozu. Bir kemik. Kemikten toz. Kemik tozu ve hazır mısınız arkadaşlar? Bakın bu taktiği hiç kimse vermez ama ben size veriyorum. Şuraya bir tane şey koyun. Hayvanları fırlayamayacağım ama siz fırlayabilirsiniz. Yeah boy. Yani hiçbir canlının içeri girmesini istemiyorsanız da böyle yapın. Gece oldu ama ben... Ayarını çekeyim. İki creeper mı? Dostum fuck damage. Hazır mısınız beyler? Koşuyorum. Bıraktım suyu. Aa, aa, aa. Bedra atabilir miyim bunları? Su neredeydi ya? Ben Bedra'nın içine giriyorum arkadaş. Patlama şerefsiz. Ya niye patlıyorsun ya? Oluştu. Kırıyorum lan ben onu. Umurumda değil. Kırıyorum ben bunu. Bu ses neydi? Bu neyle kırılıyor? Baltayla mı kırılıyor nasıl satayım?
Bir şey vermedi. Lan hiçbir şey vermedi ya. İyi lan. Sen istedin oğlum bunu. Bekle. Taş kazmayla 8 tane kazmazsam cobblestone. Ben de ne bileyim lan. 4. Şöyle 2 tane daha kazayım. Şöyle hokus pokus 7. Hadi hoppala, hadi bakayım 9. Haydi lan. Bak şunu şöyle yapıyorsun usta. Bunu buraya böyle koyuyorsun. Bunu buraya, bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle. Hop pokus pokus, odun kömürü pokus. Bir odun kömürü. Allah rızası için bir odun kömürü. Bunu yakıt olarak kullanacağım. Dadadadam. Evet arkadaşlar, bu yaşı bu kadardı yani. Başka ne diyebilirim ki? Başka ne diyeceğimi bilmiyorum. Yani bu kadardı. Görüşmek üzere. Yani bay bay. Görüşürüz. Ama ilk önce bunu sizin gözünüzün önünde yapacağım. Pat. Pat. Yaklaşma. İskelet sesi geliyor dedim ben. Haydi lan. Gel gel. Dedi sesi geliyor dedim ben. İskelet sesi geliyor dedim ben. İskelet sesi geliyor dedim ben. Dedim ben anasını satayım dedim. Geber ha geber. Oo, beleş kemik. Yeah yo. Beleş kemiği. Bu beleş kemiği ne yapıyorsunuz? Böyle yapıyorsunuz. Şöyle hoppala. Hadi ye yo. Oy.
Hop, bunu böyle yapıyorsunuz. Şöyle. Kalan yerleri de bak. Bunun için yapmayacağım. Kalan yerleri de yapıyorum. Ben hayvancıklarımı severim. Böyle basamıyorum. Basamıyorum. Ya ne oldu? Tamam, hadi görüşürüz beyler. Çüz.